Elbette ki ortaya koyacağımız çalışmalar ve çözümler şehrimizin, toplumumuzun dününü, bugününü ve geleceğini kapsamak zorundadır.
Türkiye Mühendisler Mimarlar Odası Birliği temsilcilerinin oluşturduğu İlkoordinasyon Kurulu Mimarlar Odası Kahramanmaraş Şubesi'nin ev sahipliğiyle dönem başkanlığında Mado Sarayı'nda bir araya geldi. Kahramanmaraş için toplanan mühendisler kent için oluşturulacak projelere mühendislik disipliniyle katkı sunacak. Projelerde ilgili kurumlarla gönüllülük esasına göre birlikte çalışmayı hedefliyor. Basına açık ve kapalı iki oturumda gerçekleşen toplantının açılış konuşmasını yapan Mimarlar Odası Kahramanmaraş Şube Başkanı ve İlkoordinasyon Kurulu Dönem Başkanı Yunus Emre Kaçamaz, İlkoordinasyon Kurulu'nun bundan sonra sahada daha aktif görev alacağını söyledi.
Ortaya konulacak hedefler doğrultusunda meslek odalarının birlikteliği ve oluşturulan bu kurulun çalışma amacı ilimizin geleceğiyle ilgili yapılacak.